Oldu. İyi.
Zeynep Aladır, camını açarsan sevinirim bir de.
Cam açık. Bu cam kapalı kalsın anne.
Ayağınla ayağınla oynuyor ya, cam kapalı.
Olsun.
Ne yapıyoruz? Zeynep. Kahve var mı? Kahve var mı?
Var.
Arda, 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 Adil Önder koş, aşağıda kahve varmış, getir Zeynep alıp kahve yapacak öcüyle.
İş kocamdan. Ha? İş. Beni de aradılar.
Ne var?
Evet.
Sesim geliyor mu? Arkadaşım arkadaşım.
Su ha. Adil Önder hadi.
Kocamdan vazgeçtim. Ben kirayı ödedim zannettim. Ben sana demedim mi kirayı öde.
Sen ödersiniz. Kaç gün geçmiş, çok mu geçmiş?
Ödedim ama. İşte onun da ödedim. Ben yirmi ne var on yüz.
Ee, hep yapmıyorsanız, hep yapmıyorsanız bir kere affederiz.
Ağzıma sıçtı koca. Normalde tamamdır.
E tamam o zaman bir kere bile affettik.
İki üç gün geçtiyse maaşı değiştirse iki üç gün öyle ilk defa olmuş.
<laughs> Bana da
Tamam bitti. Yani bana diyor ben artık sen ilgilen dedi. Maaşları ve kayıp faturaları.
hatırlatmaya alayım onu.
Bu söyledi.
Ya. <laughs>
O arada bir şey olmuştu. Diğerlerine nafakayı falan ödedi. Faturayı ödedim. Kirayı da ödedim zannetti. Bak dedim. Bak dedim. Yeni yeni oldu.
Hayır, hayır, böyle yaptık.
Ha.
Şu anda ne bir farklı
Yeni yeni bunlar.
Geldim. Açtım.
Anne sen şey dedin ya, aa bak bu da oynuyormuş dedin ya.
Var deme.
O işte burada ünlendi, sonra oraya geçti.
yüz kırk gram.
yüz yirmi idi.
Onun da günü bitmiş.
yüz kırk gram altın, on dört gram çeyrek altın, her ayda on bin lira nabaka.
Raporu. Onu da e, adam yarın gönderecek artık mamayı. Emine dedim bir ara gittiğinde yazdır raporu. Çünkü doktor yazdı.
Ve bu altınları bir yıl içinde ödeme şartıyla imzaladı.
Ben Rasim Hoca'yı arayacağım, yazacağım. Rasim Hoca yazdı diye
Altında oyuncu var mıymış?
Zafer oyun Aref altta ya o göndermedi o.
Çıkmış çıkmış otobüste on dakika on beş dakika otobüste.
yüz kırk gram midi altını yok yeni kuafördeyken konuştu.
Abinin haberi var mı?
Sonra dedi ki ne yap anlattım konuştum. Davut abi dedi tam araya dedi yenge sen konuş. Bir de cumartesi günü işte bir de geldiler. Bir de konuşacağız Zafer'in Barış'ın hiç kimsenin haberi olmasın. O kaldırıp indirmeyin dedi.
Ne oluyor?
Yengeme dedim Barış'a söyleme dedim.
Hı, söyleyecek.
Söyleme dedim. Dedim bak baktıra Barış'a sakın söyleme
Söyleyecek.
Tamam dur.
dedim. Zafer'e dair söyleme yetişmesin karşı taraf bilmesin dedim.
Başlat başlat.
Cumartesi günü gelecek Davut abi. İşte yengem de dayım acil ne yapacağım ne edeceğim Emine yengeme dedim ki rapor çıkar dedim.
Ben kötü oynuyorum ha. Hadi hadi.
Yarın yarın çıkartamam. Cuma günü rapor çıkartalım dedim. Şeyi okul için uğraşayım dedim. Ondan sonra şey diyor yüz kırk gram midir midir nedir?
yüz kırk gram neydi?
Mihir, mihir.
Meyir meyir midir nedir? O on dört çeyrek altın her ayda on bin lira.
on dört tane çeyrek altın.
Altın bir de o, o da var. Her ayda on bin lira yoksulluk nafakası. Bayağı kaçı var ya çok çekti. Yıpranma parası. Altınları bir yıl içinde ödeme şartıyla anlaşmışlar.
Ne oluyor ya?
Emine Zafer'e güzel oyun oynadı. Bırakıyor işte amcaları imzalattırmış.
Gelecek inşallah.
Zafer'de kalan, senin tanıdığın Zafer.
Ben ben ne zaman oraya gittim? Altı yıl oldu mu? Yedi yıl daha fazla. Sekiz yıl falan oldu yani. Evet. Altı yıl öncesi mesela ben buraya geldim. Benim burada Hasan Hocam vardı da burada. Evet. Yani nereden baksan dokuz sene diyelim. O dokuz sene önce bunu yapması gerekiyordu.
Zafer mi yaptı? Kız yaptı boşanırdı.
İşte Zafer'in yapması gerekiyordu.
Tamam da kız boşanırdı. Kız istiyor bunları.
Ama Zafer'in yapması gerekiyordu. O dakika, o saniye bak on beş gün çalıştım adamın ne olduğunu anladım.
Her şey şaşırmak, her şey. Zafer işi. Bizim oğlumuz anladın mı? Sen şaşırma. Bizim oğlumuz haklı şimdi hastalandı ya, hastalığından faydalandı.
Peki bizim oğlumuz? Tamam bizim oğlumuz normal değil çünkü.
Ondan faydalandı, anladın mı? Para da bitti. Boş bıraktı gitti.
Gelir bir yerden gelmiyor, gezisi elle eksik oluyor, her şey eksik kalıyor.
Evet. Hatta adamı da parmağından oynattı. Herkesten haber.
Ne imzaladı?
Onu
Tartışmışlar, evde büyük bir ses gelmiş. Emine yokmuş, komşular demiş, ses içeride de bir ses geliyordu. Bu içeriye girmiş, bakmış ses mes yok, yukarıya çıkmamış, tamam mı? Ondan sonra ara, e, Zafer, Zafer'i aramış, Zafer demiş, Emine nerede demiş. O da demiş, ne yapacaksın sen Emine'yi? Biz seni boşalttık demiş Emine'yle. Emine'yle boşanıyoruz anne. Anladın mı?
ayrıldı.
Ayrıldık, boşanıyoruz.
Eşyaları aldı gitti.
Ha, eşyaları aldı, ben götürdüm getirdim arabaya gitti demiş. O da oğlum nasıl olur ne olur derken aynı günün aynı saatinde Zafer diyor ki şey, ben dilekçe vermişim Emine'de.
Ne yaptı bilmiyorum.
İmzası ne yaptı?
Sonra diyor nafaka var.
Diyor ki yüz yirmi gram yüz yirmi gram şey mehir e, nafaka.
Sonra da diyor yüz yirmi altın var. Al. Yüz kırk mı?
kırk gram.
Peki mehir, mehiri mehiri o zaman kesmişler miydi nikahta? Kesmişti zaten.
E tekte de elli bin çeker, yirmi bin çeker.
Mehiri kessen de
Tamam.
Yüzük ne?
halde iki tane bilezik, beş bilezik diyeyim.
Çünkü üç yıl önce
Tamam.
Beş bilezik.
ayrılıyorlardı.
Tamam anladım ama o bileziği almadım mı ona?
Mehir ne?
Vermedim yani.
Onları sayma canım, o ayrı.
Versen olacak nerede ya onun harici.
Onda altınları vardı, onunla birlikte gitti. Onun derken kendine yatırım yaptı.
Kahve yapacağım mı kalkayım mı?
Size ben bu gece.
Onlar derken kendine şey yapmış önce. Kadın kendi ayarlamış, yer etmiş. Var onlar zaten baştan yapmış. İki yıldır ne dedi biliyor musun?
Şey ocakta mı yapacağım? Kahve makine yok mu?
İki yıldan beri
Tamam tamam Kezo kalk Zeynep yapar. Ben yaparım ya sen karıştır.
iki ver ver sen gel otur ben yaparım.
Onu ben tutturamıyorum.
Tamam. İki yıldan beri zaten diyor karı koca ilişki yokmuş ama her boku yapmış. Yediler, içtiler, yediler, yemedi, içmedi, yer kalmadı.
İki yıl
İşte e, şimdi para kalmadı. Para bitti. İki yılda para vardı. Yedi, içti, yedi. Para kalmadı.
Hepsini kapattı mı bunlar?
Çoktan.
Aa sen senden daha fazla.
Üç yıl mı oldu? İki yıl mı? Üç yıl. Hayır canım, bu ayrıldıktan sonra bayağı vardı canım kendi.
Vardı bayağı.
Aynen. Dört yıl oldu değil mi? Neyse. Şimdi daha hastalandı. İşte boşluk yaptı. Para bitti. Kendine de zaten yer yaptı. Kendi altınları zaten vardı. Küpeleri sattı. Kolye, bilezikleri vardı. Zaten o kadar para, dünya kadar para koyuyordu. E, Emine'nin eşyasını. Zafer'in eşyasını. Emine'nin eşyasını. Bak şimdi Zafer önceden tam eşek gibi ne gücünü yapıyor, Emine'nin yetişmiyor. Ne konuşuyor, kalabalığına ne
Oradan çıkmış.
Emine'ye de konuşuyordu, belirli Böyle eşek oynuyor.
Kardeşim oynuyor.
Daha eşek oldu. Zaten eşekti Daha çok
Anladın.
Ben
eşit.
Ne olacak ki?
Ne ki? Kahve koyuyor.
Video atmayacağım ya.
Ne? Kahve olur mu aşkım? Kahve böyle mi olur? Bu ne kafe? Ne kafe bu aşkım? Türk kahvesi öyle olmaz yani.
Tamam ya kahve yapma, kahve yapma. İçmiyorum ya. Nereden alacaksın?
Değil mi? Bu ne kafe?
Tamam Nescafe alsın üçü bir arada. Ne var ki bakkalda? Türk kahvesi var mı bakkalda?
Yok kızım bakalım Türk kahvesi.
Aşkım benim bakkaldan aldım.
Tamam. Adil Önder.
Ne?
Kalk çabuk Orhan'dan Türk kahvesi al gel.
Tamam ya.
Çabuk bekleniliyorsun hadi. Hemen gel.
Hiç üstelemesin ama şey o şeyi de Zeynep o raporu da avukata iyi değilken yaptırmış.
Eşref'i zaten iyice eşref oldu. Zaten onunla uğraşıyorum. Ben onunla uğraşıp duruyorum.
Evet. Öyle yaptı.